Yalnız kaldıysan kalkıp pencerenden bir bak. Güneş açmış mı, yağmur düşmüş mü? Dön bak dünyaya. Herkes gitmişse sakince arkanı dön bir bak. Dostun kalmış mı, aşkın solmuş mu? Dön bak dünyaya, dön bak dünyaya. Bir sonbahar kadar yalnız, bir kış kadar savunmasız ya da ilkbaharsan, yolun başındaysan. Bir sonbahar kadar yalnız, bir kış kadar savunmasız ya da ilkbaharsan, yolun başındaysan. Asla vazgeçme, kalkıp da penceremden bir bak. Güneş açmış mı, yağmur düşmüş mü? Dön bak dünyaya.
Sevgili dostlar, yirmi beşinci iftar saatine yaklaşıyoruz ve iftar sohbetimiz için hoş geldiniz. Pinhani'den dinliyoruz. Dön bak dünyaya. Ne kadar bakıyoruz, ne kadar düşünüyoruz. Teşekkürler sevgili Fatma Arıkan, Selma Demirtürk Çelik.
Sevgili dostlar, dinimizde acelecilik dediğimizde çok önemli sözler var, çok önemli düşünceler var. Evet, acele etmek uygun mu? Daha çok hangi işlerde acele etmek gerekir dediğimizde şu cevabı alıyoruz. İnsanın fıtratında acelecilik vardır. İki ayeti kerime meali şöyledir. Enbiya suresi otuz yedinci ayette insan aceleci bir tabiatta yaratıldı der ve İsra suresi on birinci surede on birinci ayette insan pek acelecidir der. Değerli dostlar, o halde işlerde acele etmemeli, hemen karar vermemeli değerli dostlar. İbadetleri ve hayırlı işleri yapmakta acele etmeli. Birkaç hadisi şerif mealinde şöyle diyor. Ölmeden önce tövbe edin, hayırlı işleri yapmaya mani çıkmadan önce acele edin. Allahu Teala'yı çok hatırlayın, zekat ve sadaka vermekte acele edin. Böylece Rabbinizin rızıklarına ve yardımına kavuşun diyor İbn-i Mace. Sadaka vermekte acele edin çünkü bela sadakayı geçemez diyor Beyheki. Ve değerli dostlar, Hakim diyor ki beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini biliniz. Ölmeden önce hayatın kıymetini, hastalıktan önce sıhhatin kıymetini, dünyaya ahireti kazanmanın kıymetini dünyadayken ve ihtiyarlamadan gençliğin kıymetini, fakirlikten önce zenginliğin kıymetini bilmek gerek sevgili dostlar. Evet sevgili dostlarım, Çin filozofu Lao Tzu'nun Yaşlı Adam ve Beyaz Atı adlı bir hikayesini paylaşmak istiyorum sizinle sevgili dostlarım. Ünlü Çin düşünürü Lao Tzu'nun zamanında geçer öykü. Lao Tzu bu öyküyü çok sever ve anlatırmış. Köyün birinde bir yaşlı adam varmış, çok fakirmiş. Ama kral bile onu kıskanırmış. Öyle dillere destan bir beyaz atı varmış ki kral bu at için ihtiyara neredeyse hazinesinin tamamını teklif etmiş ama adam satmaya yanaşmamış. Bu at bir at değil benim için, bir dost. İnsan dostunu satar mı dermiş hep. Bir sabah kalkmışlar ki at yok.
Köylü ihtiyarın başına toplanmış. Seni ihtiyar bunak, bu atı sana bırakmayacakları, çalacakları belliydi. Krala satsaydın ömrünün sonuna kadar beyler gibi yaşardın. Şimdi ne paran var ne de atın demişler. İhtiyar, karar vermek için acele etmeyin demiş. Sadece at kayıp deyin. Gerçek bu çünkü. Ondan ötesi sizin yorumunuz ve verdiğiniz karar. Atımın kaybolması bir talihsizlik mi yoksa bir şans mı? Bunu henüz bilmiyoruz çünkü bu olay henüz bir başlangıç. Arkasının nasıl geleceğini kimse bilemez. Köylüler ihtiyar bunağa kahkahalarla gülmüşler. Aradan on beş gün geçmeden at bir gece ansızın dönmüş. Meğer çalınmamış, dağlara gitmiş kendi kendine. Dönerken de vadideki on iki vahşi atı peşine takıp getirmiş. Bunu gören köylüler toplanıp ihtiyardan özür dilemişler. Babalık demişler, sen haklı çıktın. Atın kaybolması bir talihsizlik değil, adeta bir devlet kuşu oldu senin için. Şimdi bir at sürün var. İhtiyar, karar vermek için gene acele ediyorsunuz demiş. Sadece atın geri döndüğünü söyleyin. Bilinen gerçek sadece bu. Ondan ötesinin ne getireceğini henüz bilmiyoruz. Bu daha başlangıç. Köylüler bu defa ihtiyarla dalga geçmemişler. Ama içlerinden bu adamın akli dengesi yerinde değil diye alay etmişler. Bir hafta geçmeden vahşi atları terbiye etmeye çalışan ihtiyarın tek oğlu attan düşmüş ve ayağını kırmış. Evin geçimini temin eden oğul şimdi uzun zaman yatakta kalacakmış. Köylüler gene gelmişler ihtiyara. Bu atlar yüzünden tek oğlun bacağını uzun süre kullanamayacak. Oysa sana bakacak başka kimsen de yok. Şimdi eskisinden daha fakir, daha zavallı olacaksın demişler. İhtiyar, siz erken karar verme hastalığına tutulmuşsunuz diye cevap vermiş. O kadar acele etmeyin. Oğlum bacağını kırdı. Gerçek bu. Ötesi sizin verdiğiniz karar. Hayat böyle küçük parçalar halinde gelir ve ondan sonra neler olacağı kimse tarafından bilinmez. Birkaç hafta sonra düşmanlar kat kat büyük bir orduyla saldırmış. Kral son bir ümitle eli silah tutan bütün gençleri askere çağırmış. Köye gelen görevliler ihtiyarın kırık bacaklı oğlu dışında bütün gençleri askere almış. Köyü matem sarmış. Çünkü savaşın kazanılmasına imkan yokmuş. Giden gençlerin ya öleceğini ya da esir düşeceğini herkes biliyormuş. Köylüler gene ihtiyara gelmişler. Gene haklı olduğun kanıtlandı demişler. Oğlunun bacağı kırık ama hiç değilse yanında. Oysa bizimkiler belki asla geri dönemeyecekler. Oğlunun bacağının kırılması talihsizlik değil şansmış meğer.
Siz erken karar vermeye devam edin demiş ihtiyar. Oysa ne olacağını kimse bilemez. Bilinen tek bir gerçek var. Benim oğlum yanımda, sizinkiler askerde. Ama bunların hangisinin talih, hangisinin şanssızlık olduğunu sadece Allah bilir. Acele karar vermeyin. Hayatın küçük bir dilimine bakıp tamamı hakkında karar vermekten kaçının. Karar, aklın durması halidir. Karar verdiniz mi, akıl düşünmeyi ve gelişmeyi durdurur. Buna rağmen akıl insanı daima karara zorlar. Çünkü gelişme halinde olmak tehlikelidir ve insanı huzursuz eder. Oysa gezi asla sona ermez. Bir yol biterken yenisi başlar. Bir kapı kapanırken başkası açılır. Bir hedefe ulaşırsınız ve daha yüksek bir hedefin hemen oracıkta olduğunu görürsünüz demiş. Evet, Tao Te Ching'den böyle bir alıntı sevgili dostlarım, güzel insanlar. Sevgili Fatma Arıkan, Nurdal Utlu, Selma Demirtürk Çelik, Cengiz Çalışkan, Mehmet Kırpıl, Garip Ozan, Ahmet Sargın Üstadım, Nuray Öpöz Güven arkadaşım, Yener Daloğlu ve Huriye Değirmencioğlu, hoş geldiniz. Nuray Hanım iyi yayınlar diyor, teşekkür ediyorum. Mehmet Kırpıl Üstadım hayırlı yayınlar diyor, teşekkür ediyorum. Ve Garip Ozan hayırlı yayınlar, iyi yayınlar, bereketli iftarlar diler, saygılar sunarım hocam diyor. Evet, Nurdal Utlu selam ve sevgiler diyor. Fatma Arıkan selamlar, sevgiler. Selma Demirtürk Çelik güzel kardeşim iyi yayınlar ablam diyor. Ve sevgili dostlar Fatma Arıkan Anamur'dan hayırlı iftarlar diyor. Sevgili dostlarım hepinize teşekkürler. Değerli dostlarım, edebiyatımızda bir Niyazi Mısri var. Ve Niyazi Mısri ilahi aşkla şiir yazan bir şairimiz. Ve Niyazi Mısri'nin bir şiirini yorumlamış Gürdal Öztürk. Önce şiiri paylaşayım. Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. İspat sorardım aslıma, aslım bana ispat imiş.
Sağı solu gözler idim, dost yüzünü görsem deyu, ben taşrada arar idim ol can içinde can imiş. Öyle sanırdım ayrıyem, dost gayridir ben gayriyem, benden görüp işideni bildim ki ol canan imiş. Savmu salatu hac ile sanma biter zahit işin, insanı kamil olmaya lazım olan irfan imiş. Kanden gelir yolun senin ya kande varır menzilin, nereden gelip gittiğini anlamayan hayvan imiş. Mürşit gerektir bildire, hakkı sana hakkel yakin, mürşidi olmayanların bildikleri güman imiş. İşit Niyazi'nin sözün bir nesne örtmez hak yüzün, haktan ayan bir nesne yok, gözsüzlere pünhan imiş. Evet sevgili dostlar, şiir bu ve Gürdal Öztürk şöyle bir başlık koymuş yazısına: Niyazi Mısri'den Matrix'e Hakikat. Evet, Niyazi Mısri'nin bu şiirini bilmeyen yoktur. Burada sanki kendi kendine bir sitem, uzaklarda aradığı yaradanını kendinde bulmanın bir şaşkınlığı var sanki. Ancak şurası kesin ki eğer hiç aramasaydı kesinlikle bulamayacaktı. Bu bana Matrix filmindeki Morpheus ile Neo'nun ilk karşılaşma sahnesini hatırlattı. Morpheus ile Neo'nun aralarında şöyle bir konuşma geçer. Morpheus, neden burada olduğunu anlatayım. Bir şey bildiğin için buradasın. Bildiğini açıklayamıyorsun ama hissediyorsun. Hayatın boyunca hissettin. Dünyada ters giden bir şeyler var. Ne olduğunu anlamıyorsun ama orada beyninde kıymık gibi seni çıldırtan bir şey. Seni bana getiren şey bu duyguydu. Neden söz ettiğimi biliyor musun? Neo, Matrix mi? Morpheus, ne olduğunu öğrenmek ister misin? Matrix her yerdedir. Etrafımızda, şu anda bu odada. Pencereden dışarı baktığında görürsün. Vergi öderken, televizyonu açtığında ya da kiliseye gittiğinde bile hissedersin. Gerçeği görmemen için dünya bir perde gibi önüne çekilmiş sanki. Neo, ne gerçeği? Morpheus, köle olduğun gerçeği. Sen de herkes gibi köle doğdun. Beyninin içi bir hapishane. Ve yazarımız devam ediyor. Aynı şeyi üç yüz yıl kadar önce Niyazi Mısri de söylemiş. Bu şiirinde. Bir dert ile yola çıkıyor, sonra bulduğu hakikat karşısında öyle mutlu oluyor ki, iyi ki böyle derdim varmış da bunları öğrenmişim diyor. Böylece derdin dermana kapı açtığını söylüyor. Kendi varlığına kanıt ararken kanıtın kendi varlığı olduğunu anlıyor. Bu Descartes'in düşünüyorum öyleyse varım demesi gibi ben varım ki Allah var veya Allah var ki ben varım gibi bir çıkarımda bulunuyor.
Bu Allah'ın taşrada yani dışarıda olmadığını, kendi canında olduğunu anlıyor. Sonra da kendi eski zannıyla dalga geçiyor. Öyle sanırdım dost gayridir, ben gayriyem. Oysa ki her ikisi de bir varlık olduğunu nice zamandan sonra çözüyor. Oruç, namaz, hac ile kamil insan olunamayacağını belirtiyor. Zahit burada sorgulamayan dindar olanlara verilen sıfattır. Zahit bizi tan eyleme, aşağılama türküsü de bunu anlatır. Niyazi Mısri sözlerine insanı kamilden yardım almak gerektiğini ekliyor. Çünkü bizden önce bu yolu geçmiş birileri var. Onun yardımı bizim işimizi kolaylaştırır. Yoksa sonraki mısralarda işi güman zor olacağını hatırlatıyor. Ne onun mürşidi kamili Morpheus idi. Devam edelim. Nereden gelip nereye gittiğini sorgulamayanın hayvan gibi yaşadığını söylüyor. Nereden gelip nereye gittiğini sorgulamayanın hayvan gibi yaşadığını söylüyor. Hayvanlara baktığınızda onların varoluşu ile ilgili bir sorgulaması yoktur. Yaşarlar ve ölürler. İnsanların bundan farklı bir yerde olması gerektiğini söylüyor. Daha sonra Mürşid-i Kamil'i açıklıyor. Gerçekleri hakkel yakin olarak anlatın diyor. Anlatandır diyor. Bize sadece dini bilgileri kitaptan okuyan ya da ezberlediklerini aktaranlar bize ilmen yakın bilgi verebilirler. Bu bilgiyle yol alamazsınız. Yol hakkında sadece fikir sahibi olursunuz. Morpheus Neo'ya der ki, yolu bilmekle yolda olmak farklı şeylerdir. Yolu bilmekle yolda olmak farklı şeylerdir. Ben sana sadece kapıyı gösterebilirim. O kapıdan girecek olan sensin. Son mısraya geldiğimizde Niyazi Mısri'nin sözünü işitin. Hiçbir nesne hakkın yüzünü örtmez diyor. Hak'tan başka hiçbir nesne yoktur. Ama bu sözüm tevhid bilincine gelememiş gözsüzler için de bir sırdır diye ekliyor şair. Velhasıl buradan çıkaracağımız sonuç şu. Eğer bir derdiniz yok ise hakikate eremezsiniz. Ezberlediğiniz bilgileri teyit etmek için soru soruyorsanız hakikate eremezsiniz. Sadece soru sorup tefekküre hiç zaman ayırmıyorsanız yine hakikate eremezsiniz. Bir şeyler bilen kişileri zannınıza uymadığı için taşlıyorsanız da hakikate eremezsiniz. Klasik ibadetin dışına çıkıp nafilelere, sohbete, zikirlere, itikaflara yönelmezseniz de hakikate eremezsiniz. Düşüneceksiniz.
Neden yaratıldım? Yine başa dönüyoruz. Derman aradığınız bir derdiniz olması gerekir. Yusuf gibi kuyuya düşmeniz gerekir. Sorularınız sizi kuyuya düşürmeli. Sonra oradan çıktığınızda artık hakikati bilen ve eleştiri ateşinin yakamadığı İbrahim ya da kurşunların işlemediği Neo olursunuz diyor Gürdal Öztürk değerli dostlarım. Ve sevgili dostlar, Üsküdar Üniversitesi Televizyonu İstasyon programından Tuğba Gülyeşil söylüyor Niyazi Mısri'nin Derman Aradım Derdime şiirini.
Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Bürhan sorardım aslıma, aslım bana bürhan imiş. Hay hay bürhan sorardım aslıma, aslım bana bürhan imiş. Sağı solu gözler idi, dost yüzünü görsem diyor. Ben taşrada arar idim, ol can içimde can imiş. Hay hay ben taşrada arar idim, ol can içimde can imiş. Mürşit gerektir bildire, hakkı sana hak el yakin. Mürşidi olmayanların bildikleri güman imiş. Hay hay mürşidi olmayanların bildikleri güman imiş. İşit Niyazi'nin sözü, bir nesne örtmez hak yüzün. Hak'tan ayan bir nesne yok, gözsüzlere pinhan imiş. Hay hay hak'tan ayan bir nesne yok, gözsüzlere pinhan imiş.
Evet sevgili dostlarım, böyle güzel bir söylemdi. Teşekkür ediyoruz genç arkadaşımıza. Değerli dostlar, yirmi beşinci iftarımıza yaklaşırken yayınımıza katılan dostlarımıza teşekkür ediyorum. Hanife İnanoğlu hayırlı akşamlar, sesinize yüreğinize sağlık, sevgiler diyor. Bedirhan Akat, Kelami Akdemir dostlarım bizi dinliyor. Ülker Aygün hocam iyi yayınlar, hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar diyor. Yozgat'tan Kelami Akdemir iyi akşamlar hocam diyor. Şaban Kahraman üstadım sesinize yüreğinize sağlık diyor. Allah iyilikler versin hepinize. Sevgili Ertuğrul Yılmaz kardeşim merhabalar hocam. Şaban Kahraman merhabalar. Ve Murat Kahraman diyor ki hayırlı yayınlar hocam, kolaylıklar ve başarılar diliyorum diyor. Yener Koca dostum iyi yayınlar hocam diyor. Ve sevgili Mehmet Kırpıl üstadım, edebiyatın gülüne, şiirin diline selam olsun. Emeğinize, gönlünüze sağlık. İyi ki varsınız diyor. Sağ olsun, var olsun değerli dostlarım. Ve yayınımızı Eray Özaltun, Murat Kahraman, Kelami Akdemir, Ülker Aygün, Şaban Kahraman, Faruk Mungan, Ayten Kara, Hanife İnanoğlu, Mehmet Kırpıl, Fatma Arıkan, Selma Demirtürk Çelik, Nurdal Utlu, Şahincan Özaltun ve Aycan Özaltun dinliyorlar. Teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Ve iftar vaktine az bir zaman kala Rabbim ibadetlerinizi kabul etsin değerli dostlarım. Ayağınıza taş değdirmesin. Hayırlı iftarlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Allah'a emanet olun.